Değerli izleyiciler, Başkanlar Kurulu toplantısında şu anda Ankara Amatör Spor Kulüpleri burada Başkanlar Kurulu toplantısında malzeme dağıtımını izliyorsunuz. Şu anda Alanya'dayız. Malzemeler burada.
Burada vereyim mi?
Burada yetkililer burada.
Şeyler, tişörtler, X taşlar yok değil mi? İki taş verdim ya sana. Tişört. Tişört. Baba. Tişört.
Abi beyaz
Sayarak getiriyorlar falan. Abi burada benden yakışıklı adam yok biliyor musun?
Gel hocam gel.
Değerli izleyiciler, kulüp başkanları şu anda malzemelerini alıyorlar. Alanya'da toplantıya, Başkanlar Kurulu toplantısına başlamadan önce.
Renkli var da onun için söyle hangisi sen? Renkli
Ya fark etmez, ne alırsan al ya.
Tamam dayı, alalım seni. Dayı kartını versene kartını. Kartını ver.
Hocam kolay gelsin. Hocam.
Sağ olasın, sağ ol.
Bugünkü Başkanlar Kurulu toplantısı nasıl geçecek? Neler beklentileriniz neler hocam?
İnşallah iyi geçecek.
Siz başkanım, siz ne diyorsunuz?
Güzel bir toplantı inşallah başarılı olacak. Önemli kararlar alınır umarız.
Teşekkür ediyorum. Evet Sait Hocam.
Efendim?
Başkanlar Kurulu toplantısından beklentileriniz nedir?
Öncelikle amatör spora ve onun gelişmesine katkı sağlamasını bekliyorum. Sorunlarımız biliyorsunuz çığ gibi büyüyor. Bunların bir an önce çözülmesi için, bu çözümün bir an önce sonuca bağlanması için iyi olur diye düşünüyorum.
Hocam Amatör Süper Lig'de şampiyon oldunuz ama altyapınız da şampiyon oldu ama son maçta da bir yenilgi aldınız 1-0. Neler söyleyeceksiniz?
Ya şanssız bir yenilgi aldık. İkinci yarı bayağı gol pozisyonumuz vardı ama işte futbolda her şey her zaman istediğiniz gibi olmuyor. Her türlü neticeye hazır ve kabulleneceksin. Olabiliyor bu tür şeyler. İnşallah sonraki maçlarda daha başarılı olacağız.
Buradan Ankara'ya mesajınız var mı hocam?
Ankara'ya selamlar.
Evet değerli izleyiciler, yayınımızı sürdürüyoruz.
Evet, diğer hep M bunlar kardeşim.
Evet hocam. Alan arkadaşlar içeriye geçsinler.
Sabah sabah leke var diye ayırdım Orhan abi.
Yapacağım bir şey yok. Turunç vereyim.
Değerli izleyiciler, malzemeler dağıtılıyor gördüğünüz gibi ve birazdan Başkanlar Kurulu toplantısı başlayacak. Ben bu Başkanlar Kurulu toplantısının Ankara Amatör Spor Kulüp Başkanlarına hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.